Çoğu fark ettiyseniz çalışması olan, sabredilmesi gereken hisseler tekrar tekrar bakıyoruz. Aslında sabretmek gerekiyor. Düzeltmeler vesaire olur. Her, her hissede olur. Sabretmek gerekiyor. İzmir Demir Çelik'e bakalım arkadaşlar. İzmir Demir Çelik'e biz en son ne demiştik? on liralar falan demiştik değil mi? dokuz elli on lira. Evet, gelmiş. Şuradaki yükselişi burada yapabilir demiştik hatta. Evet. Gelmiş arkadaşlar bu güçlü desteklerinde şu anda ama hala ufak tefek kayabileceği yerleri var. Yani bu hisse şu anda hedef gördü. Yani düştü, tekrar düştü. Ee, mevcut endekse göre, yani piyasaya göre arkadaşlar düşmesi gerek, gereken yere düştü. Bundan sonra yani hissenin e, şu anda bir bakalım. Hemen acele konuşmayalım. Burada dirençleri var. Kıramıyor burayı. Şu anda bu bantta arkadaşlar. Şu bantta bakın. Bu bantta. Aslında burada bir tepki alımı yapması lazım. Güzel bir kazandırıp ondan sonra düşmesi lazım ama e, onu da maalesef yapmıyor. Performansı ne görünüyor? Performansı baskıda arkadaşlar. Baskı. Baskı var. Yani hisse yükselemiyor. Baskı var hissede. Satış yiyor. Şu anda da zayıf görünüyor. Şimdi keşke sormasaydınız diyeceğim. Canınızı sıkmış gibi olmayayım ama hala aşağıda görebileceği seviyesi var arkadaşlar. Görmüş ama tekrar e, ufak tefek de olsa ufak tefek mi bakacağız? Evet, yüzde ona kadar yüzde ona kadar gelebileceği seviyesi var görünüyor arkadaşlar. dokuz elli on lira demiştik zaten buna biz. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. E, performansı zayıf dedik. Şurada bir desteği var hemen. Kendi grafiğinde de yine yüzde yedi gösteriyor. on liralar arkadaşlar. on liralar. Buralar destek işte. Güzel destek. Buralarda işte dolanıyor. Biraz zayıflık var. Baskı var hissede. Şöyle trendi de var zaten. Onu da göstereyim size. Burada bir trendi var. Şöyle düzelteyim. Evet, bu bantta arkadaşlar şu anda. Bu bantta hareket ediyor. Ee, evet. Tam dibe değmemiş fark ettiyseniz. Bakın burada hala değebileceği yerleri var. Şöyle bir düzelteyim.
Tam böyle değmemiş. İşte burada baskı da arkadaşlar şu hareketleri yapıyor. Ee, on liralar arkadaşlar destek olmuş buna. Ee, yani spekülatif yüzde ona kadar böyle deyip toplayabilir vesaire gibi bir durum da gördüm ben. Ee, bir de ona şöyle yapalım biz. Endeks bazında bir bakalım. Endeks bazında bir bakalım. Ben bir yüzde on gördüm de. Endeks iyi olursa hani biraz ondan düşer. Yani o kadar yapmaz. Bir ara tepki alımı yapacak da arkadaşlar. Tepki alımı yapacak, toplayacak da zamanını bekliyor. Zamanını bekliyor. Çok düştü, bir tepki alımı yapması lazım bunu. Burada hazır çizilmiş grafiği de var. Ee, oradan da faydalanırız. Evet, şurası kötü seviyeleri bakın. Şuralar kötü seviyeleri. Trendi bu şekilde. Bakalım endeks bazında ne görünüyor? Şurayı da çizmişiz bakın. Şurada güzel buradan gelen bir desteği var. Herhalde buraya getirip ondan sonra mı tepki alımı yaptıracaklar? Mu- muhtemelen öyle yapacaklar. Tepki alımı yaparsa da fena değil. Güzel bir tepki alımı yapabilir. Evet, çok ciddi maliyetlenenlerin belki hemen maliyetini kurtaramayabilir ama e, evet, yakın yerlerde maliyeti olanlar biraz belki kurtarabilir kendini. Arkadaşlar yüzde on görünüyor ya. Kend, e, şeyde de e, endeks bazında da yüzde ona kadar gelebileceği yeri olduğunu ben görüntülüyorum arkadaşlar. Biz buna ne demiştik en son? Bu eski herhalde. Daha yenisi vardı bunun. Zamanında üç buçuk dört liraymış. Bakın bu hisse. Zamanında öyleymiş yani. Evet, bulamadım arkadaşlar onu da. Önceki çalışmalardan, bir önceki çalışmalarından bakıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir on liralar gördüm. Onu söyleyeyim. on liralar civarı çok güzel desteği var. Bir dakika şunu kopyalayalım, şuraya alalım. on lira. Ee, yukarıda tepki yükselişi yaparsa ne yapar? Ona da bir bakalım.
yüzde on altı, yüzde on altı ilk, ilk tepki yükselişi yüzde on altıya kadar. Yani bunu yapabilir yani. on iki, on iki yirmiler, on iki otuzlar. Evet, orayı bir şey yapmış. Direnç yapmış. on iki otuz. Şunları bir silelim. Başka ne görünüyor? Hemen ona bir bakalım. Şimdi bir de arkadaşlar ne görünüyor biliyor musunuz? Ee, bu hissenin bu hissenin şurada güzel desteği var demiştik ya. Hani kötümser yeri. Mevcut piyasaya göre bakıyoruz tabi. Mevcut piyasaya göre kötü yerleri de arkadaşlar, ya onu soracaksınız. yüzde yirmiye kadar varmış arkadaşlar şu anda. Bakın şöyle bir trendi var. Ve burası çok güzel destek. yüzde yirmiye kadar var diyor. yüzde yirmiye kadar yani can sıkabilir. Orayı görürse rahatlatır. Bir anda görse rahatlatır. sekiz elliler. sekiz elliler arkadaşlar. Maalesef. Yani oraya kadar önlem almak lazım. Benim görüntülediğim bu. İnşallah gelmez. Oraya bir teminat lazım. Şuraya yazacağım. Evet, sekiz elli. Yukarıda tepki yükselişi, e, hani en iyi tepki yükselişi ne olabilir arkadaşlar? E, iyi tepki yükselişi on iki otuzu var. on iki otuzu var görünüyor. Orası da şurası. İşte şuraya kadar olabilir arkadaşlar. Şurası çok güçlü çünkü. Buralar çok güçlü. Şuradan çıkarsa buradan bir bakayım. Yine aynı yeri mi veriyor acaba? Şuna da bir bakayım da.
Ha, şurasıymış. Orası söylediğimiz yer mi acaba? Bir saniye bir bakalım oraya. yüzde otuza kadar evet. Ya buralar çok güçlü. Buraya kadar da tepki yükselişini yapabilecek kapasitesi var gibi görünüyor. Burasını kırarsa o zaman iş değişir zaten de. Buralar arkadaşlar tepki yükselişi. Yani düşerken beklenebilecek e, yükselişler. E, yüzde otuz, yüzde otuz beşe kadar da yine e, düşmeden önce ya da düşerken düşme esnasında tepki yükselişi yapabilir diyor. on dörtlere kadar görünüyor arkadaşlar. O on dörtlerde kendi grafiğine göre neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada güçlü dirençleri var bakın. Şuradan çizeyim daha net anlaşılır olur. Şurada arkadaşlar güçlü dirençler var. Şuralara denk geliyor. Şimdi kaldıralım. Evet. Şurası olması lazım. Evet. Ee, o da o da e, on dörtler yapıyor işte arkadaşlar. on dörtler. on dörtler yapıyor. Yani e, arkadaşlar e, aşağısı yukarısı belli. Şu anda son durumu bu. Biraz zayıf gördüm. Dikkatli olmakta fayda var. E, on iki otuz kırması halinde on dörtleri gördüm arkadaşlar. Buralar çok güçlü. Şu anda bu bantta hareket ediyor İzmir Demir Çelik. on lira ile on iki otuz arasında, aynı zamanda sekiz buçuk ile on dört arasında arkadaşlar. Kötüsü iyisi bu. Mevcut piyasaya göre. Başka bir şey de göremedim. Biraz da zayıflık var. Hani on liraları tekrar test edebilir. Dikkatli olmakta fayda var. sekiz buçuğa da e, teminat ayırsak fena olmaz. Evet. Geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi. Son durumu bu. on liralar güçlü yalnız. sekiz buçuğa kadar manipüle vesaire gibi durumlarda getirilebilecek potansiyeli var sadece. on liralar güçlü destek yani. Evet, on liralardan da dönüş yapması beklenebilir ama sekiz buçukta göründüğü için mecburen yazıyorum arkadaşlar. Getiriyorlar mı? Getiriyorlar arkadaşlar. Getirebiliyorlar. yüzde doksanını getiriyorlar zaten. Ee, evet, o yüzden yazdım. Görünen neyse o. Bende kayırma yok. Ne varsa yazarım arkadaşlar. Oluyor çünkü. İyi akşamlar hocam. E, vallahi sizin e, dediklerinizi dinliyorum demiş. E, bu sene ilk önceliği kar etmek Allah'ın izniyle demiş. Çok şükür iki günde iki bin lira kar aldım demiş. İzmit Piston bakar mısınız? Kârdayım demiş. Allah daha çok versin Cuma. Hepiniz kar edeceksiniz. İnşallah böyle yükselen hisselere, zirvedeki hisselere fazla şey yapmazsanız hepiniz kar edeceksiniz. Alacağınız hisseye arkadaşlar iyi bakın. Çok primliyse bir kere daha düşünün. Birazcık daha fazla kazanacağım diye riske atmayın kendinizi. Paranızı sokaktan, yoldan toplamıyorsunuz.
Biraz, biraz bu konulara eğilim gösterseniz çok güzel olacak arkadaşlar. Biraz bu konularda, özellikle bu konunun üstüne bir düşünün arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, yayından sonra bir düşünün. Ben bu parayı ne zorlukla kazandım? Şöyle geçmişinize bir bakın. Geçmişinize bir bakın. Borsaya yatırdığınız parayı ne şartlarda, ne kadar zamanda, ne şartlarda, neye mal oldu size? Onları bir gözden geçirin. O parada bir de kimlerin hakkı var? Çoluğunuzun, çocuğunuzun, eşinizin, işte ne bileyim nişanlınızın, ananızın, babanızın, yani onların hakkının da olduğunu düşünün o paranın içinde. Ona göre yatırım yapın arkadaşlar. Değerini bilin yani paranızın. Evet. Sıradaki hisseden devam edelim. Avod. Avod çok soruluyor. Bir de Avod'a bir bakalım. Avod çok sorulmuş. Evet. Nokta atışı analizlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün e, Kent, Güler Yatırım, e, Tekfen, Retalp, başka neydi? Yani daha da var da hep nokta atışı, hep dediğimiz yerlerden döndü. Hep dediğimiz gibi kazandırdı. Hepsi öyle. E, Avod'a yirmi sekiz Aralık'ta bakmışız, yeni bakmışız biz buna. Avod'un çalışması devam ediyor. Bir, bir değişiklik mi var? Avod'un Avod'a yeni bakmışız arkadaşlar. Avod'a yeni bakmışız. Bakalım bir değişiklik yoksa yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bir ufaktan bir göz atayım. Avod'a demişiz ki yukarıda sekiz elli, aşağıda yedisi var. Evet. sekiz elli bakın burası kilit. Kırması halinde daha fazla yükselebilir ama sekiz ellisi var arkadaşlar. Şimdilik sekiz elli. Başka yok. Orayı kırarsa aşağının önlemini almak lazım demişiz. Hemen şöyle ufaktan bir göz atalım. Kırmadıysa değişecek, değişen bir şey yok. Ee, bir bakalım şöyle. Evet, sekiz elli demişiz. Devam ediyor şu anda. Yukarıda sekiz elliyi görebilme kapasitesi var demişiz. Şu anda devam ediyor bunun çalışması arkadaşlar. Yani burada bir direnci var işte, orayı test edebilir. Aşağıda gelebileceği yerleri varmış. Tepki yükselişi yapa yapa geliyor işte arkadaşlar. Kaça kadar gelebilir demişiz. Ee, yedi ve altı elli. sekiz elli yani direnç tepki yükselişi yapar sekiz elli. sekiz ellinin üstünde kapanış yapmadığı sürece altı elli ve yediler demişiz. Zaten oraya doğru da geliyor. Gözünüz yukarılarda olmasın, aşağılarda olsun arkadaşlar. Aşağıda gelebileceği yerlere dikkat edelim. altı elli bak burada yazıyor. altı elli hatta altı otuzlar vesaire oralar. Yani gelebileceği kötü yerler belli arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Ee, Avo'da bir de endeks bazında bakalım ne görünüyor.
Çalışma devam ediyor yani. Önceki çalışmayı da izleyebilirsiniz. Ama e, burada destek yapmış. Burada işte tepki yükselişi vesaire beklenebilir. O sekiz elliler her zaman beklenebilir. Ama altı elli ve yedileri de var arkadaşlar aşağıda. Oranın önlemini almak lazım. Ama şu anda şey yapmış yani. Destek yapmış. Burada da destek yapmış ama direncini bile yapmış yani. Desteğini, direncini yapmış. Ama kötü seviyesine hala var. Yani teminat ayırmak gerekiyor. Bir de dolar bazında bir bakalım son olarak. E, yalnız ben e, şöyle gördüm. Çok kötü görmedim. E, yani performans olarak çok e, vahim görmedim. E, tepki yükselişi her an yapabilir. E, evet ama dediğim gibi aşağıyı unutmamak lazım. Burada ne diyor dolar bazında? Dolar bazında hemen yükseliş yapmış, direnç yapmış. Görüyor musunuz? Direnç yapmış. Birazcık daha yükselebilir mi? Olma ihtimali var. Ee, ama arkadaşlar bu hissenin şeyi aşağı ayrancı yani. Otobüsün yönü. Bak burada direnç yapmış hemen. Birazcık daha yükselebilirmiş. Evet, yapabilirmiş. Ee, aşağının önlemini almak lazım. Şöyle bir çizelim. Silelim burayı. Evet. Dolar bazında da diyor ki hala desteklerinden yüzde on dört uzaklıkta. yüzde on dört ne yapar? yüzde on dört. İşte o dediğim yerler. En azından altı yetmişler, yediler. yediler görünüyor arkadaşlar. yediler. altı elliye kadar da manipüle edilebilir. Yani son durum bu. İnşallah buradan döner. Bir şey diyemem. İnşallah döner. Yani gelmiş aslında. Kötü yerlere gelmiş. Yani buralarda biraz oyalanıyor arkadaşlar dediğim gibi. yedi doksan dört işte yediye altı elliye tekrar uğrayabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Performansı iyi görünse de tepki yükselişi görünüyor yani. Birazcık daha fazla yapabilir. Ya aslında biraz daha yapabilirmiş tepki yükselişi ama. Yarın bir takip edersiniz. Tepki yükselişi biraz daha yapabilme potansiyeli var. Burada hemen üstüne direnç yapmış. Aslında yüzde dokuz, yüzde on burada bir tepki yükselişi yapabilir. Şurası kesiyor işte bunu. Burası kesmiş mesela. Şurası. Şöyle yapsak. Bir de şuradan çizelim. Şöyle bir trend. Evet, burası kesmişti. Şu banda girerse birazcık daha yükselebilir diyor. Birazcık daha yükselebilir diyor. İşte orası da sekiz elli olması lazım. Bir saniye bakalım. Evet. yüzde on kadar.
yüzde sekiz, yüzde dokuz, yani sekiz elli, sekiz altmış. Yani buralar var arkadaşlar. Bu, bu sekiz ellinin üstüne kapanış yapmadığı sürece aşağı önlemini almak lazım. Görüldüğü gibi yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor. Her seferinde daha da aşağıya geliyor. Ee, geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi de. Evet. Ben bunu ne zaman değerlendireceğim? Ben bunu mümkünse işte yedilere falan gelirse inşallah altı ellilere orada bakacağım. Endeksin piyasanın durumuna göre oralarda değerlendireceğim inşallah. Ben öyle yapıyorum, bilmiyorum. Yani burada diyeceğim şey şu arkadaşlar, birazcık daha gelebilir. <laughs> Yani başka bir şey diyemiyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Ee, sıradaki hisseden devam edelim. Evet. Baktık buna da sıradaki hisseden devam edelim. Tamam, boş verin hisseyi artık ya. Bo- hisseyi boş verin. Hisseyi boş verelim arkadaşlar. Ben yoruldum zaten. Uluğun demiş. Aslında bir uluğun yapsaydık iyi olurdu, evet. Ulu, uluğuna bir baksaydık güzel olurdu, evet. Petkim hakkında ne düşünüyorsunuz? Petkim güzel primlendi. Ya benim e, bölünmeden önce üç seksenlerde deste şeydeydi, takibimdeydi. Ondan sonra aldı başını gitti zaten, yükseldi. Para kazandırdı. Ee, yükseldi, güzel yükseldi yani. Petkim çalışması var. En son çalışmayı izleyebilirsin. Güzel para kazandırdı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun mu? Yarın devam ederiz. Ben şimdi e, sizin hisselerinizi almıştım dünden. İşte bakabildiğime baktım. Yarın da bakmaya devam edeceğiz yine. Sıkıntı yok. Yarın bakmaya devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın devam ederiz, olur mu? Şimdi şöyle yapalım biz. Şöyle yapalım. Ee, Ben e, yayını sonlandıracağım. Yalnız e, siz e, hisselerinizi yazın arkadaşlar. Yazarsınız. E, şöyle yapacağız. E, ben hisselerinizi e, olmayanları, bakılmamışları not alacağım. Bakılmışlara da arkadaşlar, bakılmışlara da e, şey yapacağız. E, linklerini göndereceğiz. Link göndereceğim. Çünkü çoğun, çoğu bakılmış yani. Siz soruyorsunuz burada ama ben çoğuna bakmışım arkadaşlar. Evet, bakılmış hisseler. Bugünlük bu kadar olsun diyelim arkadaşlar. Yarın inşallah aynı saatte yirmi bir gibi sizleri burada bekliyorum arkadaşlar. Yarın da yine inşallah e, çok güzel analizlerimiz olacak. Bu sene bizim senemiz olacak arkadaşlar. Siz de biraz dikkat ederseniz inşallah siz de para kazanacaksınız. Kazanamayan arkadaşlarımız için söylüyorum. Ee, evet. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ben şimdi e, siz hisselerinizi yazın. Ben not aldıracağım onları. Olanların da linklerini göndereceğim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı geceler şimdiden. Allah'a emanet olun. Ee, bol kazançlarınız olsun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a ısmarladık.